Arkadaşlar özür dilerim, şey kare dolmuş, e, adı neydi, fotoğraflar dolmuş, e, o yüzden kapat, kapandı. Ama ben devamını çekiyorum. Çöp kutusundan da sildim. Sonra telefonu yeniden başlattık. Öyle. Artık başka bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar seksen ikiye geldik arkadaşlar. seksen ikiye geldik. sekiz ve dört. Ee, bunu öğrenmişsinizdir artık. Evimizde evimizde sekiz pencere var. dört tanesinin per, per, perdesi yıkandı. Perdesi yıkanmaya mayan kaç pencere kaldı? O zaman çıkarma. yedi, altı, beş, dört, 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 dört. dört yaptık. İyi, hadi bakalım. Bunu da yapalım. yedi. Şimdi eksi, eksi, eksi. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. on bir. on bir yazdık. on, dört, yedi. Eksi on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi. yediymiş. Her şey yedi arkadaşlar, bakın. yedi. Buna geçelim. on, altı, bayağı bir yoruldum bu arada. dokuz. Eksi arkadaşlar dokuz. on, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi. Bu da yedi <laughs> arkadaşlar. Her şey yedi. Bakar mısınız? Şimdi buna geçiyoruz. beş yazıyoruz. Burada beş var arkadaşlar. Şöyle koydum. Burada beş, on sekiz ve beş. Eksik. Evet. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç. on üç. Hemen yazıyoruz.
Biraz büyük yaptım neyse. Şimdi buna geçelim arkadaşlar. Murat kimin damından atlayamadım. Murat kimin damından atlayamadım. Buralarım döküldü, toplayamadım. Bekleyin. Ve iki yazacakmışız. Çok kolay arkadaşlar. on iki. Tabii ki tabii. on iki. Bakın bitti. <laughs> Gerçekten ödevim bitti arkadaşlar. Özgürüm. Cik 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 cik. Arkadaşlar bugünkü videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Annemi mutlu etmeyi çok seviyorum. Bay bay. Babamı da bay bay.